Evet, sınav başlangıcımız burası. Burada motorun üstündekileri sorduktan sonra direkt slalomla beraber başlıyoruz. Sarılarda dubalar var. Slalom yapıyoruz dubalara çarpmadan. Sarı dubanın etrafından hiç durmadan dönüyoruz. 8'e giriyoruz. 8'de kırmızıya değebiliriz ama dışına çıkamayız. Dışına çıkmadan dönüyoruz içeriden. Kafamızı çeviriyoruz. Döndükten sonra oku takip edip maviye giriyoruz. Mavide herhangi bir şey yapmadan sarıya doğru girip sarıda gaz açıp iki teker üstünde gidiyoruz. Sonrasında bitirip sola doğru U dönüşüne giriyoruz. U dönüşünde kırmızıya değmeden dönüyoruz. Beyaz A sınıfı için, kırmızı olan A2 sınıfı için. Buradan direkt maviye giriyoruz. Birazcık gaz açıyoruz. Yavaşlayıp sola doğru döneceğiz. Dönerken hafif sağa çıkıp genişten alabiliriz. Sonrasında buraya giriyoruz. Gaz açıp engelden kaçış yapıyoruz. Sarı okları takip edip. Tekrardan sağa döneceğiz. Genişten alıyorum. Gazımızı açıyoruz. Debriyaja basıp bir ani fren yapıyoruz. Ve parkur bu kadar. İç parkur.